Gördünüz mü? Bakın iyi oynayan destek olursanız böyle helali de alırsınız.
Takımından biri katledildi.
Vallahi çevirdik ve buradaki fight'ı yok.
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Selamlar, ben IRA, videoya hoş geldiniz. Bugün alt koridorda destek oynuyoruz.
Sular yükseliyor.
Destek geldi dereceli. Zümrüt 1 ligindeyiz. Samira bugün geldi.
Minyonlar harekete geçti.
Ama oyun bana support verdi. Hayattaki şansım.
Sabrımı zorlama istersen. Uykuya karşı yüz.
Şöyle güzelce bir hasar vurduk. Şurada görüş var diyelim. Yani Nami seçtim. Bakalım destekte ne yapacağız?
Görev beni çağırıyor. Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Keşke Leona'ya değil de Tristana'ya vursaydım. İkinci de Q açtım.
Evime mutlaka
O yanımızdaki Draven pek bilmiyor gibi. Ben de kendime can doldurayım bari, ne yapayım.
deniz okyanusa bağlı. Gibi bağlayacaksın.
İlk kan döküldü. Bir rakibi katlettin.
İnsanın bütün derdi halk.
Minyonlar benim üstümde.
Takımından biri katledildi.
Muazzam.
Ruh oyuncağı.
Son nefesini verdi.
Bir kararlı.
Baya kötü.
Keşke Draven almasaydım bu kadar kötüysen. Cihan Bey. Baya kötü yani.
Hepimiz okyanusa bağlıyız.
Adam Q çevirmiyor Q. Adam Draven'la Q çevirmiyor.
İnsanların da bütün derdi hava.
Ah sektiremedim ya. Oğlum adam minyon kesemiyor ya.
Su içer misin? Akıntı gibi değerli. Denizden merhamet bekleme.
Yapacak bir şey yok. Hop.
Rakip katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Deniz onları
Yani güzeldi bence ya. İyi oynadık.
Denizin şarkısı hala seslenir.
<clears throat>
Bunları küpleri yutar.
Mid'e gitsene. Oğlum pushlaman lazım.
Evime mutlaka döneceğim.
Alo. Draven base attığı yere bakar mısınız ya? Şu lane'i pushlamadan base attı adam.
Alt kule saldırı altında.
Suya dolu bir gece.
Ama buradan da muazzam bir hareket.
Orta kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi.
Yani. Komboyu gördünüz mü bu arada? Combo çok güzel. Ben Nami'nin kombosuna bayılıyorum ya.
Bir dalga gelir.
Önce ultiyi atıyorsunuz. Ondan sonra adamlara Q'yu vuruyorsunuz. Çok güzel böyle CC'den çıkamıyorlar.
İnsanların da bütün derdi hava.
Bakalım oynar mı?
Akıntıya karşı yüz.
Bir rakibi katletti.
Takımından biri katledildi.
Ah be.
2'de 2.
Yani.
Seriye bağladın.
Bence bu da bir şeydir. Gördünüz mü? Bakın iyi oynayan destek olursanız böyle helali de alırsınız. Şöyle onu şey verdim. Şuraya şey attım.
Takımın vadinin alametini katletti.
Ah Draven'cım ya. Niye yakalanıyor?
Takımından biri katledildi.
Oo dur tamam, sıkıntı yok.
Akıntı gibi kararlı.
Aga midi ben mi tutacağım?
Takımından biri katledildi.
Görev beni çağırıyor.
Üst kule saldırı altında. Rakip takım ejderi katletti.
Bana
Aman vermiyorsun. Rakip katledildi.
gelsene.
Aman aman ölme orada.
Geçmiyor.
Ben böyle base atayım.
Takımından biri katledildi.
Yani support olarak oyun taşıyorum. 5-1-4'üm. Support olarak böyle oyun kazanılır ki supportla oyun taşımak çok kolaydır.
Akıntıya karşı yüz.
Doğru şeyleri yaparsanız. Ama takıma bağlısınız yani.
Hepimiz okyanusa bağlıyız.
Takımından biri katledildi.
Draven'ımız yine ölmüş. Nerede öldü, neye öldü en ufak bir fikrim bile yok.
Mutlaka döneceğim.
Ama burada bana yardım etmesi lazım birilerinin.
Dibi boyluyor.
Alt kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. 2'de 2. 3'te 3. Durdurulamıyor. Rakip katledildi. Durdurulamıyorsun. Katliam.
Vallahi çevirdik ve buradaki fight'ı gördünüz mü? Kaybediyorduk, ben geldim.
Geçmiyor.
Hemen toparladık. Ben orada fight attıklarını bile görmedim. Ben Yasuo bana dalar mı diye düşünürken.
Ama ne oynuyoruz ha.
Denizi yok artık.
Ah, kaçırdık bir minyon. Şu önlerini patlatayım. Oradan bir dönüş hasarı da yedi benden. Küçük de olsa. Şuraya totem atayım. Ah.
Takımından biri katledildi.
Bu arada bilgisayarda
Buraya kadar.
Dibine mutlaka
sallıyorum işte burada durup okta gösterilmezse burada durup şuraya totem attım mı o çalının bir yerine totem gidiyor gibi böyle ince böyle çok küçük böyle belli başlı haritanın bazı bölgelerinde şeyler var.
İlk kule yerle bir oldu. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. 2'de 2.
Noktalar.
Üst kule saldırı altında.
O kule düştü mü? Kule düştü, ona yapacak hiçbir şey yok ya.
Kule yıkıldı.
Ya bot lane'e düşmeden diğer lane'lere hiç bakmamamız gerekiyordu bile.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Ben niye E'ye güçlendirme verdim ya?
Su içer misin?
Rakip katledildi.
Şuradan şöyle ona da şey vereyim.
Pırıltı gibi parlıyor.
Takım vadinin alametini katletti. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Ah, yanlış kişiye verdim ama sıkıntı yok.
Rakip katledildi. 2'de 2. Seriye bağladı.
Güzel ya, oynuyoruz. Oy, çok iyi. Yok, yakalayamadım.
Bu çocuk oyuncağı. Okyanusa bağlı.
Hop, aldım pasifini de.
Rakip katledildi.
Oy, hatayı affetmeyen Nami. Gördüğünüz üzere yok ediyoruz. Bayağı iyiydi ya. Nereden baksan iyiydi yani.
Katledildi. 2'de 2. Seriye bağladı.
Böyle hareket hızı için E'yi attım.
Rakip katledildi.
Yeah, let's go.
Aman vermiyor.
Amumu'ya bak, kuleyi tanklaya tanklaya geliyor.
Akıntı gibi kararlı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ejder'e gelmeleri lazım. Siz ejderi alırsınız ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Akıntıya karşı yüz.
Ben şurada durayım da.
Alt kule saldırı altında.
Gelen olursa ben engellerim.
Ejderi katletti.
<laughs> Adam korkudan flash attı ya la.
Dalga gelir.
Alt kule saldırı altında.
Ah öldük ya. Neye söyleyeyim bakalım, supportum ADC'den daha iyi mi? Muhtemelen daha iyi. Çünkü support oynamak daha kolay.
Destan yazdı. Alt kule saldırı altında.
Bir de kafa rahat biliyor musunuz? Minyon keseceğim derdi yok. İşte nereye move'layacağım derdi var ama ADC kadar kritik değil. Gerçi ADC'den daha kritik ya bu.
Saldırı altında.
Denizin şarkısı hala
Ama yani ADC oynamak genel olarak çok daha zor. Çünkü daha fazla şey düşünmen gerekiyor oynarken. O yüzden video çekmesi falan bir hayli zor oluyor ADC oynarken. Çok sustuğum oluyordu.
bu oyuncağı.
Zaten fark ediyorsunuzdur. Çok susuyorum, oyuna odaklanıyorum, kopuyorum videoda.
İnsanların da bütün derdi hava.
Elimde olan bir şey değil ama yani. Bu arada siz bu videoyu muhtemelen Samira'dan sonra izleyeceksiniz.
Deniz olmalı. Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Bu da değil miymiş? Draven'a hop verdik. Hop sana da can bastım. Tankımızsın sen bizim. Hadi bakayım.
Kule yıkıldı.
Bir daha tanka can basayım, artık kendime basarım. Abi Nami çok güçlü ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Nami bayağı güçlü. Ancak Nami şu anda çok fazla metada değil. Onu da belirtmem gerekiyor yani. İyi oynarsanız bir de avantajı alırsanız çok iyi ama erken oyunda avantajı alamazsanız sonrasında öyle bir ayıptır söylemesi sıçıyorsunuz ki aman aman yani.
Dibi boylayacaksın.
Orada totem var, o yüzden buradan geçiyorum. Mesela bunlar da çok küçük de olsa önemli şeylerdir yani.
Bütün derdi hava. Bir dalga gider, bir dalga gelir.
Adamlar bizi kovalayabileceği için totemin olduğu yerden geçmedim. En azından totemin olduğunu bildiğim bir yerden geçmedim.
Su içer misin?
İşte gördüğünüz üzere Draven'ı nasıl koruyorlar? Bariyer falan bastı adam ya.
Göğe beni çağırıyor.
Ne gerek vardı bariyere? Aslında çıkmaları lazım çünkü yakalarsak arkadan hasar vuracak birisi yok. Hah. Yasuocuk, Yasuocuk. Keseyim mi seni? Hadi git sen kes.
Destan yazdı.
<laughs>
Hepimiz okyanusa bağlı.
Ulan bana bırak, ben doldururum sana can. Ölmeye mahkum da ben yine denedim.
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Göğe beni çağırıyor.
Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi.
Ah, Q attı be. Yapacak bir şey yok. Kaçtı adam.
Dalga gelir.
Hiç kovalamayacağım. Base atacağım. Wow, FPS drop.
Kıyıya karşı.
Q'da hareket hızı veriyor gördüğünüz üzere.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bütün yetenekler dost birimlere çarptığı zaman hareket hızı veriyor.
İnsanların da bütün derdi hava.
Mesela bakın E atacağım, hareket hızı. Hop, hareket hızı. Q'yu attığımda Q'yu dostuma tutturmuş olsam o da hareket hızı.
Evime mutlaka döneceğim.
Artık dostlara yaptığım göstermedi. Ona yapacak bir şey yok ya.
Rakip takım ejderi katletti.
Kaçamazsın ki.
Destan yazdı. Üstüne saldırı 2'de 2. Destan yazdı. Kule yıkıldı.
Ulan net adamı dedim, yaşayacaksın köle. Ölmek yok öyle yatmak. Yaşayacaksın, kill alacaksın.
Destan yazdı.
Yay.
Seriye bağladı.
Yay.
Katliam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Katledildi.
Ah be, Amumu <laughs> gitti. Yapacak bir şey yok. Ama çok güzel video olmadı mı? Support oynayarak böyle oyun taşınıyor işte. Bilginiz olsun. Hep ADC main olduğumdan dolayı, hep ADC oynadığımdan diğer rolleri size çok fazla gösteremiyorum. Maalesef. Geldikçe oynayacağız işte bu şekilde. Daha sonra ileriki günlerde şöyle bir elmasa çıkalım, bir Master'a en azından bir çıkalım. Böyle genel diğer lane'lerin videoları da gelmeye başlar. Bakalım. Evet, bir maç daha kazandık mı elmasa çıkıyoruz zaten, o yüzden Master dedim. MVP destek olarak bak 14 killi Katarina MVP olamamış, ben MVP olmuş. Neden? Çünkü buyurun, pardon. Buyurun. 30 takım savaşının 30'una da katılmışım. %75. İnanılmaz bir oran bu. Destek olarak bu şekilde oynamanız gerekiyor yani. Tabi her oyun böyle geçmeyebilir. Erken oyunda avantaj kaybedersiniz ama mantığı doğru uygulayın. İlla ki zaten avantajı kazanmaya başlarsınız. Neyse. Lafı fazla uzatmayalım artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I can't seem to look away.